Samsun Yusuf Ziya Yılmaz Şehirler Arası Otobüs Terminali'ndeyiz. Bayrama az bir süre kala buradaki son durumu sizlere aktaracağız. Fiyatlar ne durumda? Yoğunluk nasıl? Tüm bu sorulara cevap arayacağız.
Muharrem Soylu, Samsun Şehirler Arası Otobüs Terminal Müdürüyüm. Otogarlar malum bu tür uzun süreli tatillerde yoğunluk oluyor otogarlarda. Netice itibariyle vatandaşımız özellikle bir pandemi sürecince de memleket hasreti çekenler çok oldu. Hem bir tatil hem de bu pandemi sonrası bayağı yoğunluk oldu. Tabii ki hem yazın getirdiği yoğunluk, hem tatilin getirdiği yoğunluk, hem de pandemi sonrasından dolayı bayağı bir sefer sayılarında artış oldu. Genel olarak normal diyelim ki gündüz 24 saatte otogarımızda hareket eden otobüs sayımız 250 civarındayken şu anda 400'ü falan buluyor. Tabii onların otogara uğrayıp gidenleri var, buradan kalkanları var. Netice itibariyle genel söylüyoruz bunları. 400 civarında gibi bir şey söyleyebiliriz. Tatile gidecekler bir de kendi araçlarıyla da gidiyorlar. Onda da bir şey var. Yani eskisi gibi değil. Toplu taşıma araçlarındaki toplu taşım kurallarına riayet etmeliler. Riskli kardeşlerimiz varsa bu risklerini bile bile yolculuğa çeşitli yanlış bilgi vererek bilet alıp yolculuğa kaldı ki zaten onu da alma mümkün yok ama yine de tedbir amaçlı bunları söylemek zorundayız. Bu vesileyle tüm yolcularımızın, tüm halkımızın bayramlarını tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat içerisinde ailece mutlu bir şekilde nice bayramlara ulaşmalarını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Hep birlikte inşallah güzel günlerde buluşalım diyorum yani. Bu pandemiyi de kurtaralım inşallah.
Ben Ramazan Akbaş, buranın esnafıyım. Geçen bayram bir şey yoktu, yani yoğunluk hiç yoktu. Bu bayram bayağı yoğun geçiyor. Sabahları daha çok yoğun oluyor. Gelecek bayramda inşallah daha çok yoğun olacağını tahmin ediyoruz. Şu an kalabalık, iyi. Geliş çok var.
Samsun'a vatandaşlar daha çok geliyor memleketlerine.
Evet, tabii memleketine geliyor bayram şeyi. Geçen bayramda yasak vardı, o yüzden gelemediler zaten. Bu bayramda açıldığı için bayağı bir yoğunluk var.
Geçen bayram ile bu bayram arasındaki yoğunluk farkı nasıl?
Şu anda bugün biraz durgun da yoğunluk devam ediyor yani millet sağa sola gidiyor, bayramlara gidiyor şu anda. Yoğunluk devam ediyor yani yoğunluk var.
Geçen bayram da nasıldı?
Geçen bayram biraz şu durgunudu yani bu virüsten dolayı bayramlarda durgundu ama bu şu anda iyi yani hareketlik var otogarlarda şu anda.